Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizleyim. Yine Adana için bir video çektim. Uzun zamandır merakla beklediğimiz Adana'daki müze kompleksi devam ederken bir taraftan da etap etap açılıyor. Bundan üç yıl önce, dört yıl önce vesaire eski Milsan fabrikasının olduğu bu bölümde, yani Acıbadem'in karşısındaki Milsan fabrikasının olduğu bölümde Adana Arkeoloji Müzesi açıldı. Orada Adana ve çevresindeki arkeolojik eserler sergileniyor. Bulunan eserlerin hepsini eski Arkeoloji Müzesi'nden alıp buraya getirip burada sergiliyorlardı. Şimdi Adana'yı heyecanlandıran iki üç tane bölümün bulunduğu ikinci etap mı, üçüncü etap mı o bölüm açıldı. E, Mayıs ayının sonuna kadar da ücretsizdi bu bölüm. Ücretsizken son gün gelip tek başıma sakin kafayla gezip eserlere bakma fırsatı buldum. Ee, Sanayi Müzesi, Tarım Müzesi, ondan sonra yine içeride böyle doksanlar bölümünün olduğu çok bir güzel bölüm var. Ee, güzel yani, e, gezdikten gezince siz de şimdi bu videoda izleyince güzel bulacaksınız. Biraz boş gibi geliyor ama doldurulmaya çalışılmış lazer ışıklarıyla, gösterilerle, seslendirmelerle. Ama e, Adana için hak ettiği yerde mi diye sorarsanız bilmiyorum. Ben, ben az bulmuş olabilirim. Sizi büyülemiş olabilir. Ayrıca bu bölüm arkadaşlar, yani bu müze e, Türkiye'nin dördüncü büyük müzesi yanlış hatırlamıyorsam alan olarak çok büyük bir alanda. Hala da etaplar devam ediyor, işte sergi salonları vesaire. Belki de burada ileride bir e, sergi salonu da yer alacak. Çünkü şu an Adana'da depremden sonra tek sergi salonumuz yetmiş beşinci Yıl Sanat Galerisi'ydi. O da hasar aldığı için fotoğrafların sergileneceği Büyükşehir Belediyesi fuaye alanının dışında ve Kışla Hastanesi'nin dışında bir sergi alanı yok. Burada bu müze kompleksinin içerisinde bir sergi salonunun olması da Adana için büyük bir değer olacak. Sergiye geldiğinde en azından insanlar vakit geçireceği, dedikodu yapacağı yer yerine belki müzeyi gezme fırsatı yakalayacak. Bu arada e, müzeye geldiğinizde Arkeoloji Müzesi için ayrı bilet alıyorsunuz. Bura için ayrı bir bilet alacaksınız. Buranın tarifesi şu an nedir bilmiyorum ama Arkeoloji Müzesi'nin müze kart dışında yetmiş beş T L diye biliyorum. Onun dışında müzenin bahçesi çok e, böyle ferah, serin. Gelip oturduğunuzda huzur, huzur bulabiliyorsunuz. Kuş sesleriyle olsun, o mistik havasıyla olsun. Ben fazla laf uzatmayacağım. Sessiz bir şekilde size kısa kısa ilgimi çeken bölümleri çektim. Sadece şimdiden itibaren müzenin sesiyle sizi bu videoyla baş başa bırakıyorum. Videoyu izledikten sonra da artık siz de düşüncelerinizi yorum olarak yazarsınız. Kanalıma abone olursanız bu videonun devamı olarak da Arkeoloji Müzesi'ni özellikle gezeceğim. Hoşça kalın.
Niye buraya gelen ziyaretçi kaçırıyor?
Milli Harekat Merkezi oldu. bin dokuz yüz yirmi üçte yaptığı ikinci ziyaretinde ise yedi ay sonra ilan edilecek Cumhuriyet'in
Komple Adana'da yeniden düzenlenirken ölçeği genişletildi. Ziyaret edenlerin elektrik aracı ve bölgenin ardından ve geleneksel siyasi yükseltme ciddi noktasında. Karpuz, dünyada muzdan sonra en çok tüketimi yapılan ikinci yaş meyvedir. Karpuz üreten ülkeler arasında Türkiye, Çin'den sonra ikinci sırada yer alır. Ülkemizde Adana karpuz üretiminde ilk sıradadır. dört bin yıl öncesine tarihlenen Mısır piramitlerinde karpuza benzeyen figürlere rastlanmıştır. Karpuz üreten ülkeler arasında Türkiye, Çin'den sonra ikinci sırada yer alır. Ülkemizde Adana İspanya'ya götürülür ve oradan tüm dünyaya yayılır. Karpuz, dünyada muzdan sonra en çok tüketimi yapılan ikinci yaş meyvedir. Karpuz üreten ülkeler arasında Türkiye, Çin'den ve ince kabukludur. Kendine has bir tadı vardır. Ve bütün bu özellikleriyle iki bin yirmi itibariyle Adana karpuzu Kurulma fabrikaların yanı sıra yağ işlemleri üst tarafından ülkenin refah seviyesi. Seyhan Nehri çapta bir Adana'yı verimli toprakları sular, içme suyu ihtiyacını karşılar ve elektrik üretir. Baraj yapılmadan önce su baskınları Adana kent merkezinin